Herkes on beş Temmuz'un kahramanlıklarına soyunuyor. Geçin karşıma ya. Ben çok istiyorum ya on beş Temmuz kahramanı diye, o yani on beş Temmuz kahramanı diyeyim dedikleri insanlar karşıma geçsin. Ne kaybettiler ya on beş Temmuz'da? Ne eksildi onların hayatlarında? Kim benimle on beş Temmuz'u konuşabilir? Çok istiyorum. Bunu genel başkanım da istiyorum. Bunu partili arkadaşlarımla da istiyorum. Herkesle de bunu belli ölçülerde konuşuyorum. Ama herkesin bilgisi limitli. Ve hiç kimse benden daha fazlasını bilmiyor. Benim edindiğim bilgiler ama bende daha fazlasına ihtiyacım var. Çünkü biz on bir Haziran iki bin on altıda Tayyip Erdoğan'a e, Şirin Ünal vasıtasıyla gitti darbe olacağı haberi.
on bir Haziran iki bin on altı.
on bir Haziran iki bin on altı. Niye kulağınızı tıkadınız ya? yirmi dört Haziran'da doğum günü olan bir çocuğun aslında öleceği on bir Haziran'da söylenilmiş. Neyin acziyeti bu? Veya neyin bu kadar büyük özgüveni?